Takip ediyorsun. Yalakalık acayip bir şey yani. Aldı yürüdü yani. Anadolu'da gördüm en büyük tarikat, tarikatsızlığı iddia edenler de tarikat olarak gördüm. Yani onlar da hepten ifrat olmuş. Şeyh orada duruyor mihraba, sürünerek böyle gidenleri görüyorum. Tarikatta. Ama yani insanlar da te, öyle tembellik ki ta, tarikat niye yayılmış e, diye onu bir ara merak etmiştim. Abicilik niye yayılmış, hocalık niye yayılmış, tarikatçılık niye yayılmış? Aynı kanun. Tembellikten kaynaklanıyor. Yapmamaktan, ama cenneti de istiyoruz. Birilerine yük olmaktan. Birileri bizi kurtarsın. Kendisi böyle bir çabası yok. Tam böyle tembellikten, temperverlikten, vurdum duymaz, hizmet mi varmış da var mı varmış. Ya böyle her türlü şeyi yapar, yaşar. Ondan sonra e, cenneti de ister. Akşam işte bir, birkaç defa derse gitti mi? Bir şeylerde yardım etti mi? Birkaç faturayı ödedi mi? Tamamdır işte. Birisi de maşallah o faturaları, eğer faturanın kabarıklığına göre hemen cenneti mertebelerine doğru gidiyor. Maşallah kardeşim ya. Tabii maşallah bak. Allah sevdiği kişilere hizmet tasvip eder falan. O da böyle dolmuşa biner. Ondan sonra abi ben hizmetimde niye lezzet alamıyorum? Sen hizmetini kendisi ücrettir. Bakın bir daha söylüyorum. Hizmet kendisi ücrettir. Eğer hizmet ettiğin halde huzur bulamıyorsan, şevkin yoksa o zaman hizmet ettiğin kaynak sana ücretini vermiyor demektir. Ama Allah'ın böyle bir kuralı yok. Allah için yapılana mutlaka yansır. O zaman sen hizmetini başkası için